시작합니다.
Araba hırsızı arabayı kaçırıyor.
Evet.
Polis Melisa, polis Sevgi, ne yapıyorsunuz?
Araba hırsızı arabayı kaçırıyor.
Arabanın içinde hırsız mı var?
Evet.
Evet.
Aa, benim silahım yok, sizin silahınız var. Benim silahım yok.
Niye silah almadın?
Bilmiyorum, neyse ben arkanızda duracağım. Korkuyorum çünkü. Aa, içinde mi? Şu anda içinde mi?
İçinde, içinde.
Aa,
Orada.
Orada görünüyor.
bakayım bir. Bakacağım.
Orada.
Durun, siz burada durun.
Senin silahın yok. Biz bakalım asıl.
Hayır, kenardan bakacağım, dur. Kim olduğunu öğreneceğim ve size söyleyeceğim. Bekleyin, kıpırdamayın. Kimse yok. Oo, içeride birisi var. Melisa. Oo, yüzü karanlık. Yüzü karanlık bunun arkadaşlar. Melisa, Sevgi. İçinde ne var biliyor musunuz? Yüzü karanlık bir adam var.
Ne var?
Nasıl ya?
Ama
Aa.
Yüzü olmalı onun herhalde.
yüzü yok. Evet, yüzü yok. Ben öyle gördüm. Siyahtı, bir de böyle üçgeni vardı. Bir de üçgeni vardı yüzünde.
Hemen bakmamız lazım.
Kim olabilir? Aa, aa.
Yoksa Squid Game askeri.
Askeri mi?
Squid Game askeri mi? Arabayı mı kaçırıyor?
Aa, olamaz.
Arabayı kaçırıyor. Bizim arabayı kaçırıyor.
Eyvah.
Eyvah, ne yapacağız?
Hemen onu tutuklamamız lazım.
Evet, yakalamamız lazım.
Evet.
İlerleyelim kapıya.
Arabamızı kaçırıyor.
Hadi ilerleyelim.
Evet.
Sen burada kal.
Ben burada kalacağım. Arkanızda olacağım ben sizin. Hadi.
Tamam.
Dur yavaş olalım.
Ah, yavaş, yavaş, yavaş.
Evet, yavaş olalım ki görünebilelim.
Evet. Görün. Aa, aynadan görmesin bizi. Dur. Bakın.
Aa bakın.
Aa, aynaya bak.
Ay, aa, bizi görecek. Çekil.
Aa, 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 beni de görecek.
Sen de çekil.
Niye söylemiyorsunuz? Oh.
Söyledim ya.
Söyledik ya.
Aa, oturuyor. Bak bak.
Evet, biz de görüyoruz aynadan onu.
Hayır, aynaya bakmıyor bile.
Olamaz.
Eğilerek.
Evet.
Eğilerek gitmeliyiz.
Evet. Yavaş.
Yavaş Sevgi.
Sevgi, sakın kafanı kaldırma, hemen üstünde. Eğil orada.
Görüyorum onu.
Aa, Sevgi.
Onu görüyorum hemen üstümde.
Evet. Hemen üstünde. Sakın kafanı kaldırma. Melisa, senin önünde. Bak, hayır.
Korkuyorum.
Ne? Korkuyoruz. Dur, bekle. Nasıl açacağız? Melisa. Melisa, ne yapacağız biliyor musun Sevgi? Sevgi, sen yavaşça kapıyı açacaksın. Melisa, Melisa da ateş edecek.
Açalım.
Evet, buldum.
Evet.
Taktik bu. Evet, süper fikir.
Evet. Sevgi açacaksın, ben direkt ateş edeceğim.
Evet.
Tamam, ben de ateş edeceğim. Üç deyince.
Evet, üç deyince
Bir,
Bir.
Sevgi, Sevgi, Sevgi üç deyince kapıyı açacaksın.
iki.
Melisa da içeri ateş edecek.
Ben de.
Süper, harikasınız.
Değil mi? Üç, iki, bir.
İki, bir.